Karatay TV'den merhaba. Atlas Okyanusu'nu uçakla tek başına geçen ilk kadın pilot olan Amerikalı Amelia Earhart'ın dediği gibi, en zoru harekete geçme kararıdır. Geri kalanı ise sadece kararlılıktır. Bugün kararlılığı ile başarılı bir bilim insanını konuk ediyoruz. Efendim malumunuz geçtiğimiz yıl Teknofest'te üniversitemiz Hesperos takımı Türkiye birinciliği elde etmişti. Bugün de Hesperos takımımızdan Yaren Akıncı konuğumuz olacak. Yaren, senin hikayene hoş geldin.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Ben de iyiyim. Neler yapıyorsun? Çocukluk yıllarından şöyle bir kendini biraz tanıtabilir misin bizlere?
Tabii ki de. Malatya'da doğdum. İlkokul, ortaokul ve lisede Malatya'da okudum. İlkokul hayatım benim aslında çok çalışkan bir öğrenci değildim. Hiçbir zaman çalışkan bir öğrenci değildim. Hatta öğretmenim falan bana hiç güvenmezdi. Yani bir şeyler başarabileceğime ve çok tembel olacağıma inanırdı. Ailem de bence bana o kadar çok güvenmiyordu. Sonradan inandılar. Genelde hani herkesin bir yetenek alanı olur. Benim yetenek alanım fendi, yani biyoloji, kimya, fizikti. Genelde yani onda hiç zorlanmazdım, çok kolay kavrardım, çok kolay yapardım. Aynı şekilde ortaokulda da öyleydi, lisede de ve lisede ben hep böyle bugüne kadar işte hukuk istiyordum liseye kadar. Daha sonrasında fark ettim ki aslında benim ilgi alanlarım fizik, kimya, biyoloji. Bu alanda bir şey yapmalıyım dedim. Daha sonrasında Karatay Üniversitesi'nde Malzeme Bilimi ve Nanoteknoloji Mühendisliği diye bir bölüm olduğunu keşfettim. Ve sonrasında incelediğimde aslında bu üçünün kompakt olduğu bir bölüm olduğunu fark ettim. Ve burayı tercih etmek istedim. Tam burslu olarak kazandım. Daha sonrasında ikinci sınıfımda çift anadal yapmak istedim. Çift anadala başvurdum iki dalda, mekatronik ve makine mühendisliğine. İkisinden de kabul aldım. Makine mühendisliğiyle çift anadala başladım. Tam o sırada da nanoteknoloji ve bilim topluluğunu kurduk Menşure ile, takım arkadaşımla. Daha sonrasında hala devam ediyor bu arada nanoteknoloji ve bilim topluluğumuz. Çift anadala devam ettim. Şu anda mezun oldum malzeme bilimi ve nanoteknoloji mühendisliğinden. Makine mühendisliğinde de son sınıftayım. Çok güzel gidiyor şu an. Yani çok mutluyum.
Peki başka neler yapıyorsun?
Şu anda da işte çeşitli projelerimiz var. Teknofest'te birinci olduğumuz projeyle onu bir şirketleştirmeye çalışıyoruz şu anda. 15-12'ye başvurduk, TÜBİTAK 15-12'ye. Onun dışında farklı projelerimiz var. Yine Teknofest'te hazırlanıyoruz. Benim kendi bitirme projem var. O şekilde devam ediyor.
Peki Teknofest'e katılma fikri nasıl ortaya çıktı ve ne kadar sürede hazırlandınız?
İlk olarak ne kadar sürede hazırlandığımızdan bahsetmek istiyorum. Çok uzun bir süreç. Yani 5 yıl, yani okula başladığım ilk günden beri hep ben bir şeyler yapmak ve insanlara ilham olmak istiyordum. O ilk günden beri de gerçekten çok çalıştım. İlk 2 senemi ben yurtta geçirdim ve yurtta hani yurt ortamlarını az çok bilirsiniz, az çok kolay ortamlar değil. Eğer çalışıyorsanız işte oda arkadaşlarınızla uyum sağlamanız gerekiyor. Yani yeri geldi ütü masasının üstüne çalıştım, yeri geldi mutfakta yerde oturup çalıştım, çok çalıştım, çok bedel ödedim yani bunun için. Ama çok güzel bir şekilde geçti o süreç. Yani evet hani çok zorlu bir süreçti ama şu an dönüp baktığımda iyi ki de böyle bir zaman dilimi yaşamışım. Çünkü başarmanın kıymetini öğrenmiş oldum. Sonrasında fikrim şu şekilde aslında. O günden beri çok çalışıyoruz. Yani arkadaşlarım, takım arkadaşım da ben de çok çalışıyoruz. Ve bu fikrin ortaya çıkması aslında hiç kolay bir süreç değildi. Biz o ilk olarak biyolojik fotovoltaik güneş hücresi yapmak istiyorduk. Daha sonrasında bunu bir pestisit sensörü olarak da kullanabileceğimizi keşfettik. Tabii Profesör Doktor Hüseyin Bekir Yıldız çok sevgili okulumuzun akademisyeni sayesinde. Bu şekilde keşfettikten sonrasında hocamız dedi ki hadi Teknofest'e katılalım. Zaten hani hep bizi bu şekilde projelere yönlendiriyor. Tamam katılalım dedik ve çok gerçekten o süreçte de hani her raporun her detayına titizlikle tek tek baka baka çok çalışarak teslim ettik. Ve çok güzel puanlar aldık. Ön değerlendirme raporumuzdan da, proje detay raporumuzdan da. Daha sonrasında Teknofest'e gittik ve giderken de hep şu motivasyonla gittik. Biz birinci olacağız. Yani kendimizden çok emindik gittiğimizde. O süreçte de zaten ilk gittiğimiz günden son güne kadar hep heyecanla, hiçbir şekilde yani Teknofest alanını biz gezmedik. Hep orada çok böyle çabalayarak işte gelen işte çok saygıdeğer bakanımız Mustafa Varank, sonra TÜBİTAK Başkanı Hasan Mandal, hepsiyle işte hani gelin lütfen bizi dinleyin, biz size anlatmak istediğimiz şeyler var. Gelip çağırıp onlara anlattık. Yani çok çabaladık orada, çok çalıştık. Sunumumuz çok güzel geçti. Daha sonrasında tabii birinci olduğumuzu biz sahneye çıkana kadar, yani sahneye çıkmadan 15 dakika önce öğrendik. Çok heyecanlandık, çok mutlu olduk. Çok güzel bir tecrübeydi.
Tabii buradan şuraya bağlayalım. Sahneye çıktınız ve sahneye çıktığınızda Sayın Cumhurbaşkanımız ve Nobel ödüllü bilim insanı Aziz Sancar'ın elinden ödüllerinizi aldınız.
Hı hı.
O anda neler hissettin peki?
Bir gün önce Aziz Sancar'ın biyoteknoloji ve inovasyon yarışması kategorisinde yarışanlar için düzenlediği bir konferans vardı. Oraya katıldığımızda Menşure ve ben hep şey dedik, yani bu ödülü biz almalıyız. Yani Aziz Sancar bizim ikimizin de idolü.
Bu ödülü biz birinci olmalıyız dedik ve saygıdeğer Cumhurbaşkanımız ve Aziz Sancar'ın elinden bu ödülü almak inanılmaz bir duyguydu. Yani kelimelerle anlatılabilecek bir şey değil.
Şu an sanki o duyguyu hissediyormuşsun gibi değil mi?
Evet, kesinlikle. Yani o sahneye hayatım boyunca defalarca çıkmak istiyorum her düşündüğümde. Şoktaydık ya. Yani ciddi anlamda şoktaydık. Zaten fotoğraflarımızı da görürseniz o şok yüzümüzden de belli oluyor yani. Çok heyecanlıydık, çok mutluyduk. Ya evet başardık dedik. Yani başardık, başarabildik.
Tabii size başaramazsın diyenler oldu mu?
Tabii ki de oldu. Yani bize inanmayan, güvenmeyen tabii ki de bir sürü insan oldu. Ya da ya hani tamam evet güzel olabilir belki projeniz ama hani birinci de olur musunuz hani diye düşünen insan çok fazla oldu. Ama biz hep evet olacağız dedik. Yani oraya giderken gerçekten o kararlılıkla gittik.
İnanarak ve kararlılıkla
İnanarak ve kararlılıkla gittik.
gerçekten çok güzel. Bizler de sizinle gurur duyduk. Gerçekten çok önemli bir başarıydı.
Ne mutlu bize, ne mutlu bize.
Herkesin hayatının belli dönemlerinde kendine ait bir rol modeli olmuştur. Senin kendine ait rol modelin veya rol modellerin kimlerdi?
Ben ona biraz ilham almak diyorum aslında. Bana en çok ilham veren ve çalışmama benim en çok motive eden, düşündükçe tamam daha fazla çalışmalıyım dediğim insan babam aslında. Daha sonrasında yine Hüseyin Hoca. Hüseyin Hoca hep beni hani böyle iten ve hani tamam işte bak bunu da yapabilirsiniz diyen bir insan. İkinci rol modelim o. Daha sonrasında Aziz Sancar, yani Nobel ödülü alan ve çok mütevazi, inanılmaz bir insan. Canan Dağdeviren de yine ilham aldığım çok saygıdeğer bir insan. Onun dışında ben ilham avcısı olduğumu düşünüyorum aslında birazcık. İnsanlardan ilham almayı çok seviyorum. Bu bir yazı olur, bu bir yazar olur, işte bu bir şiir olur. Hepsinin birleşiminden aslında bence fikirler ortaya çıkıyor diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki projeler devam ediyor mu? Ve yarışmaya tekrar katılma fikri?
Tabii tabii devam ediyor. Kesinlikle her sene katılacağız. O heyecanı her sene tekrar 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 yaşamak istiyoruz. Hatta şey oldu, geçen sene biz katıldığımızda 4-5 kategoriden katılan insanları gördük. Böyle yaka kartından 4-5 tane işte yaka kartı var. Biz şey dedik ya biz de hepsine aslında başvuralım. <laughs> Hani işte ona başvuralım, şuna başvuralım, tek tek hani hepsine başvuralım. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir atmosfer. Heyecanı çok yüksek. Gittiğinizde o heyecanı, o Teknofest ruhunu hissediyorsunuz, yaşıyorsunuz. Onu bence bir kez yaşadıktan sonra da bence kopmak çok kolay değil. O yüzden aslında her sene yaşamak istiyoruz. Ben şu anda da aslında yine Teknofest'i gerçekleştiren T3 Vakfı'nın Deneyap Eğitmen diye bir şey var. Belki duymuşsunuzdur. Şu anda da ben Deneyap eğitmenliğini yaptım. Malzeme Bilimi Nanoteknoloji eğitmenliğini yaptım. Geçen haftalarda sonlandı.
Çok güzel yani o insanlara ilham olabilmek. Şu anda biz işte çok farklı okullardan çağrılıyoruz ya da işte hani gelin çocuklarla konuşun diyorlar. Ve gidip onlarla konuştuktan sonra onlara böyle bir şeyler katıyor olabilmek. İşte biz de mesela geçen haftalarda bir kız İmam Hatip'ine gittik ve bana sürekli mesaj atıyorlar. İşte bakın çalışmaları yapıyoruz, işte devam ediyoruz. O kadar mutlu ediyor ki bunlar beni. Yani insanları yapabileceğine inandırmak çok güzel.
Değil mi? Çok güzel. İş teklifleri de alıyorsunuz.
Evet. O zaman da zaten aldık. O zaman da çok fazla aldık. Bu da çok güzel bir şey aslında. Yani insanlar o birinci yazısını gördükten sonrasında bize gelip hani ne yapıyorsunuz, işte bize numaralarınızı verin. İşte biz diyoruz kartvizitlerimiz var, kartvizitlerimizi verelim istiyorsanız. Ondan sonrasında yatırımcı teklifleri aldık çok fazla. Gelip orada projeyi inceleyip zaten hani birinci olduktan sonra daha da çok dikkat çekti.
Evet.
Ve birinci olduktan sonra insanların bize bence bakışı ve saygısı da çok fazla değişti. Bu da çok güzel. Gelip işte biz sizinle yatırımcılar, sizinle çalışmak istiyoruz. İşte bize mail adreslerinizi verebilir misiniz? Telefon numaralarınızı verebilir misiniz? Bu şekilde yatırımcı görüşmelerimiz de oldu. Onun dışında orada zaten hani çok fazla insanla tanışıyorsunuz. İşte hani bilim alanında çok fazla insanla tanışıyorsunuz. Ve o bilim alanında tanıştığınız insanlar size çok farklı ufuklar açıyor aslında yaptıkları çalışmalarla, sizi yönlendirmeleriyle. Bu da çok değerli.
Bilimin, projenin sonu yok değil mi?
Kesinlikle. Aziz Sancar'ın çok güzel bir sözü vardı. Onu hiç unutmuyorum. Nobel ödülü almak için çalışan hiç kimse Nobel ödülü alamadı. Ancak bilim için çalışan insanlar Nobel ödülü alabildi diye. Yani ben Nobel ödülü almak için ya da bir ödül almak için değil de gerçekten bilime bir katkım olsun diye çalışıyorum.
Çok güzel. Bundan sonraki hedeflerin neler Yaren?
Bundan sonrasında inşallah iyi bir bilim insanı olabilmek ve bir akademisyen olmak.
İnşallah.
İnsanlara anlatmayı, öğretmeyi çok seviyorum. Çünkü bir şeyler katmayı çok seviyorum. Daha sonrasında yine girişimcilik projelerimiz var. Girişimciliği de çok seviyorum aslında. Hani böyle bir şeyler yapmak ve onu ilerletmeyi de çok seviyorum. Bu projemiz de inşallah TÜBİTAK 15-12'den kabul alırsa bir şirketleşme sürecine geçeceğiz. O şekilde bu ikisini beraber götürmeyi düşünüyorum.
Çok güzel. Peki son olarak belirtmek istediğin bir şey var mı?
Mutlaka bunu izledikten sonra Teknofest'te ya da başka yarışmalara katılmak isteyen insanlar olacaktır. Asla şüphe etmesinler kendilerinden. Çok zor günler geçirecekler, yani bundan emin olsunlar. Babamın çok güzel bir sözü vardır. Bedel ödemediğin hiçbir şeyin ödülünü alamazsın.
Çok güzel.
Bu süreçte biz günlerce uykusuz kaldık. Ben sürekli Malatya-Konya arası yollar yaptım her hafta. İşte burada geldim, yurtta kaldım. Çok zor süreçler yaşadım gerçekten. Ama sonucundaki o hediye aslında çok güzeldi. Bu süreçte yanımda olan ailem, arkadaşlarım, Hüseyin Hocam, sevgili takım arkadaşım Menşure, hepsine çok teşekkür ederim. Onlar benim yoluma ışık oldu. Mutlaka yanınızda bir destekçiniz olmalı çünkü eğer bir yolda yürüyorsanız.
Bu yolda da yürümek isteyen, bir şeyler başarmak isteyen insanlara şunu söylemek istiyorum. İnandığınızda ve kararlı olduğunuzda başarı kaçınılmazdır.
Çok güzel. Hem Menşure hem sen de Teknofest'e katılmak isteyen, daha nice projeler üretmek isteyen gençlere ilham oldunuz.
Evet. Ne mutlu bize.
Ne mutlu, ne mutlu. Yani sizlerle gurur duyuyoruz. Başarılarınız her zaman.
Sizi gururlandırmış olmak bizi çok mutlu ediyor.
Çok teşekkür ederim.
Yani şu okula girdiğimizde mesela çok mutlu olduk ya. Hatta onu hiç unutmuyorum. Bir arkadaşımız bizim okuldan mezun. Gelip bize şey demişti. Ertesi sabah, birinci olduğumuzun sabahında gelip sizinle çok gurur duydum. Hemen kendimi burada buldum dedi. O kadar mutlu olduk ki yani Karatay Üniversitesi'nin bize desteği zaten hiç kaçınılmaz.
Ne güzel, ne güzel.
Bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz onlara da. Çok sağ olun. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Sizler de iyi ki varsınız. Başarılarınız daim olsun.
Teşekkürler.
Efendim, Karatay TV Senin Hikayen programında bugün Yaren'in hikayesini dinledik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.